Diğerlerini de birazcık nerflemişler ya.
O ananın. Vallahi oynayamıyorum arkadaşlar C S'den çıkamadığım için. Özür dilerim ama C S'den çıkamıyorum şu anda. Attım Doge'u. Helal lan Lulu. Ah çok iyi. Vay be. Kimsenin ligi yok. Şimdi bu hesap e, Master'lı normalde ama şimdi herkes unranked olduğu için şeye gireyim bakayım.
Bir tane plat görürsem söyleyeceğim sana.
League of Crabs'a gireyim.
Evet, bakacağım şimdi oradan.
Ha?
Bir tane plat gelirse söyleyeceğim sana diyorum. Bakacağım şimdi.
Ben de bakacağım şimdi. Yo, hepsi Master bu arada neredeyse. Bak adam Elmas üç şu anda.
Yok, yok,
Geçen sezon şeymiş, Master'mış. Elmas bir, Elmas iki, Elmas iki var.
yok. Yanlış hesaba baktım.
Elmas iki var. Elma böyle like at YouTube demiş.
Bakıyorum.
Evet evet arkadaşlar. İlk beş maçı YouTube'a seri şeklinde atmayı düşünüyorum. Hatta ilk altı maçı atarız ki tek video iki maç olsun falan gibisinden. Ama
Bu ne abi? Plat bir var abi.
gelmiştir kardeşim. Sante olmasa iyiymiş ama ya.
Bayağı.
Matchup. Çok sevmem Sante'leri çünkü. Uğraştıracak.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunlar nasıl oluyor lan? Oha amına koyayım.
Bu arada Sante varken direkt karabalta alıyorsun.
Yo. Bir şey söyleyeceğim. Bu ligler gerçek değil ki şu an.
Tamam, geçen sezonun rankları zaten de yani daha yeni sıfırlandı ya. Adamlar demek ki elmas iki, elmas bir falan yani, anladın mı demek istediğim şeyi?
Hayır, olamaz. Onu söylüyorum sana ben de zaten.
Nasıl olamaz?
Adam en son altı gün önce maç atmış zaten.
Lan tamam, şunu demeye çalışıyorum. Adam şu an gördüğün ligler adamların sezonu bitirdiği ligler, anladın mı? Onu demeye çalışıyorum sana. Şu an değil elmas iki. Adam sıfırlamadan önce elmas ikiymiş demeye çalışıyorum.
Hı, tamam.
Aynı mantık yani düz olarak.
Evet. Kafam çalışmadan biliyorum.
Aynen. Giriş yapmadı. Yapalım. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün Top lane'de Sante'ye karşı Riven oynuyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda canlı yayındayım ve main hesabımın ilk beş maçını atacağım. Artık on maç değilmiş. beş maçımızı atıyoruz. Koray abonelik bastı kardeşim ya. Koray sekizinci ayını selamünaleyküm A Q diye kutlamış. Eyvallah brom. Teşekkür ettim bu arada ya.
Önemli değil.
Arkadaşlar Adios Amigos'a karşı oynuyoruz şu anda. E, ürünlerden yenilmez zafer, efsane kan, son direniş mi oluyor? Aynen. Yaklaşan fırtına ve bulut freni şeklinde girdim. Ürünler de bu şekilde. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ve videoya iki yüz elli beğeni bekliyorum. Hem de bana moral motivasyon arkadaşlar beğeni attığınız zaman bence yapabiliriz. Teşekkür ederim. Şöyle dürteceğim.
Güzel takas bence. Ne yazık ki öyle Emir'cim. Bazıları hak ettiği değeri görmüyor ya. Adios amigos kardeşim. Şimdi çok da itmek istemiyorum koridoru. Güzel takaslar. Güzel flash kullandı ama ölecek arkadaşlar şimdi.
Bir başka isyan daha.
Double cast'e gider bu adam yani. Yani hem double cast hem ignite attım. Ölmesi gerekiyordu zaten. Güzel T P'si var. Şurayı itersem hızlı bir şekilde e, word olacak. Bir tane daha vurup çıkıyorum hemen. Tamamdır. Base teleport yapmazsa ölecek. Zaten öldü ki yani. Teleport da yok. No spell. Top no spell bu arada. Haberin olsun diye yazayım bakayım. Belki gank atar. İlk eşya Karabalta gideceğim. Bence de hı.
Adam iki kere öldü. Sence, sence sana gank atar mı?
Ya atmaz.
Adam domuz şu an. Sinirli sinirli böyle nefesi vere vere oyun oynuyor.
Oh. Kahve çok iyi geldi ya. Niye Hydra gitmiyorsun? Hydra mı alsam? Ya Sante'ye karşı Karabalta almak çok daha mantıklı oluyor full tank kastığı için genelde. Nida top. Okey. Ben de öyle diyorum işte. Hydra alırsam hasar çıkmayacak. Sante'ye karşı full tank çıkıp güçlenen bir şampiyon olduğundan dolayı Karabalta almamız lazım.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Yalnız farmları çok güzel kontrol ettim ya. Sakin bro.
Kendinden şüphe ediyorsun.
O ne be? Güçlü güçlü. Lavuk güçlü arkadaşlar. Ne yazık ki. Önde olmama rağmen. altı olduğumda seri combo yaparsam kesebilirim belki. Tamamdır. Kestik. Yaşatmadık ya. Elo şu anda şöyle. Geçen seneki yani daha düne göre adamlar elmas iki, elmas bir falan full öyle yani. Master değil ama Master olanlar da var gerçi. Master'mışlarmış da elmas iki kalmışlar falan. Elmas bir, elmas iki diyebiliriz. Tank kasıp hasar vuran şampiyonlara deli divane oluyorsun değil mi? Ben de öyleyim. Adam deli oluyorum yazmış, ben divaneye ekledim. Çünkü ben de öyleyim. <laughs> Divaneye ben koydum kardeşim. Yani gitti lane'i burada şey yaptı. Durdurdu şimdi. Kaşınıyor. Planlar şöyle arkadaşlar. Şimdi bakın. Fok balığını peak rank'a kadar kasmaya çalışacağım. Yani Master, Grandmaster ne kadar çıkacaksa artık tryhard LoL'e tekrardan başladım ben. Oynayacağım. Normalde kasmıyorum çünkü. Gank yiyorum bu arada. Bir dakika.
Ses ve hiddet sonsuzluğa karışacak.
Öleceğim, yapacak bir şey yok. Adam duvarın arkasına gitti arkadaşlar ya. Şey, üçüncü Q atlamaya çalıştım da Sante bana blok attığı için atlayamadım. Ondan sonra neyse şöyle yayın dışı bir hesabımı Rank one'a kasacağım ve bunun üstüne montajlayacağım. Rank one'a yayın dışı kasacağım çünkü çok fokus yönü böyle yapıldığı zaman. Aynı zamanda bu hesabı da e, lig olarak peak rank'a çıkartmaya çalışacağım. Yani iki hesap kasacağım arkadaşlar. Bir yayın dışı bir yayın içerisinde. Bir de şey serimiz var. YouTube'a özel serimiz var ya, sıfırdan elmasa. O hesabı da elmasa çıkartıp bırakmayı düşünüyorum. Bu şekilde. Bakalım. Ulti olsa da öyle olurdu. Brock Linky. Okuyacağım Brom yazdığını bir saniye. Kanka iki saattir bakıyorum yorumlarda. ikide açıyorum genelde yazmıştın. Baktım baktım açık değildi. Yayın dedim. Ben de böyle aşk gerem dedim. Şimdi baktım açmışsın. Bir buçukta baktım yoktun. Sonunda gelebildim yine demişsin. Brom hoş geldin ya. Kanka.
Ben dün yorum yaptım zaten.
Heh.
İki de açarsa beni banlayın dedim.
Şimdi tamam açacaktım bu arada ama şöyle bir şey var.
Hadi hadi.
YouTube'a YouTube'a video yaptım ondan dolayı. Gerçekten. Onunla uğraştım.
Ben onu bildiğim için söyledim zaten.
Aynen öyle. YouTube'da da arkadaşlar yükselmek için bir taktik buldum. Aranızda YouTube'da yükselmek isteyen varsa beni iyi dinlesin. E, T O V B'den yani T O V B'de konuştum bunun için. Barış'la konuştum. Arkadaşlar YouTube'da evet her gün video yapmanız gerekiyor ama en önemli husus şuymuş. Streak yapmanız lazım. Yani bugün attığınız video bin izlendiyse yarınki videonuz bin iki yüz, sonra bin iki yüz elli civarı. Yani her yaptığınız içerik bir öncekine göre daha kaliteli olması gerekiyor. Azıcık da olsa bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben de YouTube'da hep böyle bir ivme kazanan bir YouTuber'ım. Yani işte şu an mesela bu hafta beş yüz altı yüz izlendi. Neden? Çünkü bunun öncesinde Makedonya'ya gitmeden önce iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz izlenmeleri gördüm ben sürekli. Değil mi? Artış vardı. Sonra Makedonya'ya gittiğim için ve elimde stok video kalmadığı için ne yaptım ben size? Bir buçuk dakikalık ben şu an havalimanındayım falan diye video attım. Sırf haber vereyim diye. Evet, algoritmam hala çalışıyor. Öneriliyor kanalım şu anda sağlıklı ama streak bozdum. Yani kaliteli bir şey çıkartmadığım için izlenmelerimi, önerimleri düşürüyor şu anda YouTube. Böyle bir olay varmış. Ben de şöyle bir karar verdim. Artık her yaptığım video dur lan heh. Bir öncekine göre daha iyi yapmaya çalışıyorum. Ve fark ettiyseniz son dört beş günden beri içeriklerim abi sağlam yani. Öyle diyeyim size. Böyle bir bilgi vereyim. Merak edenler için. Karabaltamız bitti bu arada. Base'leyebiliriz. Koray beni Snap'ten ekle bakayım. Sadece tanıdıklarla snapleşiyorum. beş altı kişiyle.
Ben sana atmıştım ki zaten.
Senle de snapleşeyim. O zaman tanımıyorum seni diye kabul etmedim.
Yo ondan sonra yine attım <laughs> Emlak'ta.
Onu, onu, onu görmedim ya. Bana çok istek geliyor ya Snap'ten. Görmedim. Yo öyle anlama lan.
<laughs>
Ama geliyor. <laughs> Skorumuz güzel.
Ha buldum. Yok bu değil galiba. Yok. Yok bu bu tamam.
Şimdi karabaltı aldık arkadaşlar. Hydra alacağız. Sonra kararma yapıp direkt Serilla. Gerçi tamamdır.
Tamam.
Büyü direnci lazım bize ya.
Pring.
Geldi ses duydum. Özgürcüm hoş geldin. Aga be. Brooklyn. Broken Linky. Pardon Brooklyn ne? Broken Linky. Agam hayat be valla. Kötü bir şey oluyor sonra mucizevi bir şey oluyor. Sonra gene kötü bir şey oluyor. Hep böyle gidiyor yani.
Gerçek güç inançtan gelir.
Bakın K'Sante böyle bir şampiyon işte, gördünüz mü? Adam şimdi hasar yememeye başladı. Hasar da atıyor maşallah. Ben yine mi gank yiyeceğim? Adam uçtu kanka. <laughs> Dokunayım dedim, dokunu. Aa. Yakala yakala yakala.
Benim yolum, benim kılıcım.
Şu an görüyorum acaba? Burada.
Işığın huzuruna çıkarım.
Ne oldu lan? Yaprak amigos. Yat aşağıya. Geldim Kanks. Ama kanka beni blokladın sen yanlışlıkla. Çıkıyorum. Ne? Ne yapayım ne? Shutdown mı vereyim çocuklara? Neden kanka neden? Ananın amından dolayı diyemiyorum şimdi. Shutdown vermeyeyim diye. <laughs> Sinirlendirdi beni ama. Ay salak çocuk yani.
Aa.
Orada ben niye devam edeyim oğlum? Adamlara shutdown mı vereyim? Niye kanka niye? Hı. iki yüz gold vermemek için. Yarrak iki yüz gold vermemek için. dört yüz elli vereceğim. dört yüz elli B D B. B G'ye Stonks'a atmalık post. Ananın amına koyayım. Salak herif. Niye öyleyim orada? Boşu boşuna. R yok. Aptal. Hak etti ama. Hak etti vallahi hak etti. Ölmezsin. <laughs> Hak etti vallahi hak etti. Sarı dolar yiyoruz küfürde aynen kanka. Bana iş çıktı ya. Metafor hoş geldin brom. Aga ya benim kalibrasyonu bozdu herif. Aga bizimkisi uzak mesafeydi ya. Bitmesini beklediğim bir şeydi. İki senede dört kez buluşabildik. Ben hiç dokunmadan sevdim. Sadık kaldım. Şimdi başkası acaba konur mu? Seviyor gibi mi yapar Allah bilir. Bu düşünce üzüyor sadece. Bunu sadece erkekler anlar. Brom çok yanlış konular düşünüyorsun bence. Böyle düşünmemen gerekiyor. Dokunmak dokunmamak falan filan değil. Bu arada sevdiğine dokunmak normal bir şey. Şimdi kusura bakmayın ama insan sevdiğini siker diye bir şey var. Bu doğru bir şey arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Sevdiğiniz kişiye yükselin. Yok sevdiğime dokunmuyorum. Çok seviyorum dokunmadım bile falan. Saçma düşünce geliyor bana. Öyle. Dünyanın <laughs> en yanlış düşüncesi bence. Sevdiğim kişiye dokun. Sana demiyorum bu arada. Broken Link'i. Senden yola çıktım. Sana şu an demiyorum. Vidar hoş geldin brom, aleykümselam. Sevdiğime dokunmuyorum ben diyor mesela bir kesim, tamam mı? Bir kesim var. Ben sevdiğime dokunmam. Ben böyle severim falan diyorlar. E sonra yolda bir tane başka kız görüyor, yükseliyor işte, yok diyor ben diyor alacağım kız arkadaşımı, korkuyorum falan. Neden? Çünkü benimkini diyor evlenmek olarak düşünüyorum. E kanka o yüzden diyor öyle görmüyorum. Nasıl görmüyorsun acaba? Sanki kötü bir şeymiş gibi. Ama diyor yoldan geçen kızlara yükseliyorum falan filan. Neden? Çünkü kendi kız arkadaşını bir kere seksi görmüyorsun. Aynen aynen o mantıkta bu arada. Ondan sonra yanlış manlış şeyler düşünür işte arkadaşlar yani. İnsan sevdiği kişiye yükselmesi lazım bence. Gayet normal bir şey. Yok ben broken sana demedim. Ben çok farklı konuya girdim. Seninkini anladım ben. Sen görüşemedin demedinden bahsediyorsun. Bu da sıkıntı zaten. Verdin mi dört yüz elli kanka? <laughs> Var ya, ananı indirip kaldıracağım şimdi. Ondan sonra sinir etti beni ya. Yedi mi kanka dört yüz elli? Ehe. dört yüz elli kere verdim. Aa, amcık. Kara amcık seni. Kaybetme korkusu, ondan korkuyorlar. Bu arada uzak mesafe sıkıntı olan bir şey değil bence. İsteyen ayarlıyor yani. Benimki de şu an mesafeli oldu. Bizim zaten şeydi. Zeynep İstanbul'da, ben Çorlu, Çorlu'dayım normalde. Sonra beraber Çanakkale'ye gittik. Evet, iki ay beraber kaldık gibi bir şey oldu. Şimdi gene uzak mesafeye geçtik mesela. Ama sıkıntı olmadı. Dün değil evvelsi gün buluştuk. Aslında insanda bitiyor, anladın mı? Sizde bitiyor yani. Olay tamamen sizde bitiyor arkadaşlar. Sen ve karşındakinde. Tek başına da ilişki yürütemeyeceğin için karşındaki sıkıntı yapıyorsa kardeşim yapacak bir şey yok. Berk'cim hoş geldin. Sen neredesin balım? Çorlu'ya geldim Vidar. Sen neredesin? Geldin mi Çorlu'ya? Burak'ın unlucky olmuş diyelim brom ya. Unlucky olmuş diyelim brom. Çorum amına Çorum diye bir laf var abi, bilir misin? Çorum mu değilim brom. Çorluyum ben. <laughs> Hoş geldin. Bilmiyorum Çorum amına Çorum diye. Çorum amına Çorum. O da iyiymiş. Kapala yayını çıkak dışarı demiş. Sen de buluşacağız bu arada Vidar. Geç mi açtın yayını, ne yaptın? Bir tık geç açtım evet. Bir bırak. Bak şimdi. Bırakacak mı? Dur amına koyayım ne? La dur. Arkadaşlar bu adam ne böyle? Oha. Eleman salmıyor kanka beni. Biz de skill'lere basaydık amık müptezele değil mi? Bir dokunaydım. Skill'lere basaydım. Hayır, lavuk hasar da yemiyor. Bir tane A D eşyası yok ama True Damage'dan kazanıyor işte. Adamsın, destek için takip ettim. Eyvallah brom, çok teşekkür ederim ya. Arkadaşlar burada her gün yayın var dediğim gibi. Belediyenin oralardayım ben biler ya. Helal lan. Tanklar oyundan silinsin arkadaşlar. Oku çıktı, tanklar çok fazla vuruyor. Kesinlikle arkadaşlar.
Bu yama top lane'in taşıma oranlarını daha çok yükseltmiştir. Top lane şampiyonları daha güçlü olacakmış yani.
Ha, ne geldi ki, ben hiç bakmadım.
Yani genel olarak bir karaktere buff değil. Hani böyle jungle'lar, carry'ler falan taşıyor A D'ler.
Hı hı.
Onu şey yapmışlar, ne diyor okuyayım baksana. Bu yamada üst koridor şampiyonların taşıma, oyun taşıma potansiyeli kademeli olarak arttırılacakmış. Diğerlerini de birazcık nerflemişler yani.
O ananın. Vallahi oynayamıyorum arkadaşlar sisten çıkamadığım için. Özür dilerim ama sisten çıkamıyorum şu anda. Attım doge'u.
Helal lan Lulu. Lulu'yla biz burayı iyi oynadık arkadaşlar. Draxi kanka yeni sezonun ilk maçını kolay gelsin. İyi yayınlar dilerim. Johnson demiş. Teşekkür ederim. İlk maçı atıyorum. Evet hoş geldin. Senle bir challenge yapalım mı? Ne challenge istiyorsun Vidar'cığım? Vex açarsan erkenden zafer bayrağını yersin Casping'in yarrağını. <laughs> O ne amına koyayım?
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Bu ne oğlum? Takipçi evimi buldu, kavga ettik, başlık bu. Bana camdan bir foto atıyorsun, eve gelip kavga ediyoruz. Aynen kardeşim, sonra ters kelepçe yiyelim değil mi? Sen Türkiye'de yaşıyorsun Vidar, mal mısın amına koyayım? Öyle bir şey yapabilir miyiz sence? Sen bunu bana yapsan, ben seni şikayet etsem, sen brom yirmi yıl giriyorsun içeri, <laughs> haberin olsun. Evime geldiğin için. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Tüm tuşlara basıyor zaten canım. Hane tecavüzü tabii canım. Kurgu ederiz abilere.
Kur, kur.
Ya kurgu demezsen Vidar. Ya şakalaşırken bana fazla vurursan, sana sinirli bir tane geçirip seni şikayet edersem. <laughs> Ne yapacaksın o zaman? Abi o adam hasar yemiyor ya. Yiğit Young sıfır hoş geldin brom. Belki diyemezsin. Vallahi sağ son belli olmaz brom. Diyebilirim, o gün konuda bana güvenme. Reis seni izleyip Riven'ı sevdim de bu animasyon iptalini maçtan sonra yavaşça gösterir misin? Şimdi brom yayında bunu göstermeyeyim. Bunun için YouTube'a ben video attım bir sürü zaten. Casping animasyon iptali yazarsan çıkar zaten. Ee, şöyle diyeyim sana. Animasyon iptali zaten yavaşça gösterirsem animasyon iptali olmaz. Animasyon iptalini düşünerek yapmaman gerekiyor. Veya böyle bir dakika bir yürürsem. Ah çok iyi. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Animasyon iptalini zaten el alışkanlığıyla yapıyorsun. Yani kendini düşünmeden yapıyorsun bunu, anladın mı? Hoş buldum abi, oyunlar seviliyorsun. Eyvallah canım benim, hoş geldin. Faruk Belo YouTube'dan geldim Seha. Aleyküm selam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu aralar artık kalabalıklaştık. Kemik kitleyi eskisi gibi oturtuyoruz. Çok mutluyum bu konu açısından. Tekrar tekrar dile getiriyorum arkadaşlar. Her gün Twitch T V Casping iki adresinde canlı yayınımız var. Bakın iki diyorum ama üçte açabilirim bazen. Bugün üçte açtım mesela. Tamam mı? üçte olabilir, iki buçuk olabilir. Bunu yani Apo'la yani her gün yayın var yani. Hep söylüyorum bunu. Bir e, İstanbul'a gittiğim zaman Zeynep'i görmeye yayın açmıyorum. Bir de agalarla falan plan yaparsak hani yaz tatilindeyiz gelin bugün denize gidelim falan dersek o zaman yayın açmıyorum. O kadar, onun dışında her gün var. altıda yeni video gelecek mi? Attım. Zaten yeni video yaptığım için e, editini falan geç sürdü. Ondan üçte açtım yayını. Fare hızı şu an oyunda elli ama D P I olarak dört K. Demirci bir saniye. Demir kademe bir ile yedinci yayını kutlamış. Teşekkür ederim brom. Hoş geldin. dört bin D P I fazla değil mi? Az ya. Şimdi bir Malmortius rushlamamız lazım. Çünkü karşıda iki A P, hatta hibrit sayarsak üç A P var. Biri true damage vuruyor. Valla Vidar senle bir kahvemiz var kardeşim. Ben seni sevdim gerçekten, biliyor musun? Hoş geldin, sefa getirdin, eyvallah bro. E senle buluşsak büyük ihtimal sıkılmam.
O amına kodumun kulesi niye ölmedi iki saat? Bir Mako'ya fixlersin demiş. Moka değil mi o? Mako ne? Moka. Alırım canım Moka. Kanka kayıt sildirme kaç günde sisteme düşer? Ben bir günde düşürmüştüm kanka. Aceleyle yaptırdığım için. Bahane yap. Şey de kaydımı sildireceğim. Ee, başka bölüme kayıt olacağım de. Kayıtlar geliyor de acil yapar mısınız falan filan işler işler yap. Direkt çatıyorsun. Bir günde ben sistemden düşürmüştüm. Markelov hoş geldin. Tamam satmayalım burayı. Çıkalım. Önemli değil canım. Nasılsın Virtüöz? Eyvallah brom, seni sormalı. Şimdi Siri çektik. Ha, evet evet Çanakkale'de öğrenci evindeydim. iki iki buçuk ay kalmıştım. Şimdi Çorlu'dayım tekrardan. Açtım ultiyi. Shutdown'u çektik arkadaşlar güzel bir şekilde. Ya burası sıkıntı olacak şimdi. O siktir, çok güzel attı. Helal olsun. Atlayamazsam ölürüm. Oy! <laughs> Yat aşağıya lan yarrak çorbası. O ne? Gel buraya. Koş. Koş. Değdirdim ona. Çüküne değdirdim onun. Gel gel gel. Amına. Ananı sikeyim. Ölürüz ki. Hop. Bir dakika. Order bana host atmış. Order elli dokuz kişiyle bizi hostlamış. Çok teşekkür ederim kankam. Hoş geldin. Ee, Order'dan gelen herkes, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Rotasız Kaptan, Lord Cyrox, Love My Mom Boobs. Nick'e bak. Aman Allah'ım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kendini açtı. Hadi canım. Yapar mıyız öyle şeyler? Hayatsız. Hayatsız değilim bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun canım, nasıl gidiyor? Oğlum Order bir yakışıklı olmuş lan. Fark ettiniz mi be? Reş bana Q atacak şimdi. Heh. Seni. Tamam. Yok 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 değil. İyi aşk adam vallahi, ne yapayım. Aşk adam ya. Adamlar iyi, adamlar iyi. Order yakışıklı olmuş deyip fotoğraf geldi. Dur bakmak istiyorum şuna. <laughs> Amına koyayım. Outlast Whistleblower'ın kapağı gibisin gerçekten. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Lafımı geri aldım. İnekleri telef eden fil. Oğlum kıskanıyorum bak, çok paylaşma Instagram'da yengeyle demiş. Nazar değdir mi oğlum? Yıllar sonra ilk defa buldum oğlum ben böyle birine. Evlendim ya. Karım da karım. Maşallah, teşekkür ederim. Nazarım var, haberin olsun. Maşallah desene pezevenk.
Höst lan höst. Geliyor. Amına. Çok güzel kestik. Çok güzel hocam. Kardeşim iki tane vantilatörümüz olduğu için de bize çok iyi kazanıyor demezsiniz ya. Millette iki araba var lan. Bak orada adam araba araba geç. Anın. Şşş, birader. Birader. Adam parayı buldu. Spor mupor et bak nasıl yağdırıyor. Yat aşağıya oğlum. Güzel. İlk maçımızı zaferle kapatıyoruz. YouTube kapanışımızı yapacağız şimdi. Önce hasarımıza bakalım ve hangi ligde başlıyoruz acaba? Çok merak ettim. Ben kendimi elimle serinletiyorum. Vantilatör çok iyi. Okey lan. <laughs> Yer mi lan orospu çocuğu? Ne? Ha, yer mi lan orospu çocuğu? Seviye atladı. Ödül geldi. Az siktir. Plat bir seksen puan başladım lan. Daha iyi. <laughs> Koray.
Ne oldu?
Plat bir seksen puan başladım.
İyi. Zümrüt'te görüşürüz. Ne diyeyim?
Plat ikide aa Zümrüt var.
Ne oldu? Diamond zannettin değil mi hemen kendini?
Evet.
Çaka.
Evet.
Ha.
Sen nesin bakayım?
Daha ben oynamadım ki.
Seni de göreceğiz. Zümrüt'te görüşürüz beraber.
Ben Zümrüt bir başlarım ama.
Ben bilmem kardeşim bir üçü. YouTube kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Yeni kapatmıyorum, yanlış anlamayın. Arkadaşlar e, izleyip vaktini ayıran herkese buradan çok teşekkürler. Yarın saat altıda yeni bir kayıtla karşınızda olacağım. Ve hepinizi bekliyorum. Abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet. İlk beş maçı tek tek buraya atacağım. Görüşürüz.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.